Şimdi hemen araştırmamı yapmaya başladım. Öncelikle Anadolu Sigorta'nın e, evcil hayvan sigorta teminat içeriklerine baktığımda inanılmaz güzel teminatlar koymuşlar. Mesela işte veterinere gidiyorsunuz. Sonra veterinerde tedavileri yaptıktan sonra epikriz raporu, tedavi işte masrafları vesaire neyse gerekli evrakları alıyorsunuz. Sonra sigortacınıza gerekli evrakları ilettikten sonra bizler sizin I B A N numaranıza poliçe teminatları dahilinde ödemeyi mesela gerçekleştirebiliyoruz. Ee, sonra üçüncü şahıs e, mali sorumluluk teminatımız var. Sonra işte acil tedavi giderleri var. Biraz bilgisayardan da bakıp kopya çekmek zorundayım. Asistan hizmetleri var. Kayıp ilan ve ödülleri var. Neler var neler var. Plus teminat paketi var mesela. İşte böyle yedi bin beş yüz liraya kadar köpeğinize gelebilecek acil durumlarda yaralanma, ısırılma, yanık vesaire, kesik, saldırı gibi şeyleri de